Şimdi mutlu musun ya? Bırakıp gittiğin için mutlu musun? Kırık dökük bir kay oldu bizimkisi. Mutlu sonla biter. Yücele ve yıkılan bir tek ben oldum. Geri daha hatır olarak Sadece acı bıraktın bana. Şimdi acı bile baş başa. Mutsuz olduğum için. Mutlu musun şimdi gülü? Söyle mutlu musun? Gittin ve yüreğimin yarısını da aldın götürdün. Yarım koydun beni. Kalbime ne desem teselli edemem. Sen değil miydin kalbimi keskin kılıçla ikiye bölen? ...içimi yangın yerine çeviren... ...içimi kıyamet yapan... ...merhametsiz yârim... ...ölmeden öldürdün ya beni... ...söyle mutlu musun şimdi... ...mutlu musun? Kayaların... dalgalarda aşılması gibi... ...yıprattın sende mi? olsun... ...gün yüzü göstermedin bana. Ben hep... ...ikimizin hayalini kurarken... ...sen hayallerimi de söndürdün. Sana olan sevgimi... ...içesaydı. Seni seven kalbimi... ...çaresiz bıraktığın için... ...mutlu musun şimdi gülüm? Mutlu musun? O kadar masum sevdim ki seni... ...değil elini tutmak... ...sana bakmaya bile kıyamazdım. Sana olan güvenimi, inancımı, her şeyimi yitirdim. Bunlara rağmen yine de sevdim seni. Ama seni başka kollarda görünce can evimden vuruldu. İşte ilk defa o an seni sevdiğim için utandım. Söyle be can, seni seven bu kalbi utandırdığın için mutlu musun? Mutlu musun yar? Şimdi mutlu musun ya? Bırakıp gittiğin için mutlu musun? Kırık dökük bir kayı oldu bizimki. mutsuz sonla biter. ne ve yıkılan bir tek ben oldum. Geri daha hatır olarak sadece acı bıraktın bana. Şimdi acı bile baş başa. Mutsuz olduğum için mutlu şimdi gülüyor. Söyle mutlu musun? Gittin ve yüreğimin yarısını da aldın götürdün. Yarım koydun beni. Kalbime ne desem teselli edemem. Sen değil miydin kalbimi?